YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. I A T A havacılık sektöründe beklenen toparlanmanın duvara tosladığını açıkladı. Türk Hava Yolları yılın üçüncü çeyreğinde ne kadar zarar açıkladı? Açıklanan zarar uzmanları neden şaşırttı? Mitsubishi gelişimi için on iki yıl ve dokuz buçuk milyar dolar harcanan Japonya'nın ilk bölgesel yolcu uçağı SpaceJet projesini dondurma kararı aldı. Havayolları A üç yüz sekseni filodan çıkarma yarışına girdi. Uçaklarını mezarlığa gönderen havayolları listesine bu hafta kimler girdi? Barselona'da uçan taksiler sandığımızdan çok daha kısa sürede faaliyete başlayacak. Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I A T A tarafından hafta içinde yapılan bir açıklama havacılık sektörü için oldukça üzücü. Açıklama havacılık sektöründeki toparlanma hareketinin duvara çarptığını söylüyor. Pandemi nedeniyle tarihinin en türbülanslı dönemine giren havacılık sektöründe yeniden başlayan toparlanma eğiliminin özellikle Avrupa ve A B D hükümetlerinin karantina uygulamalarını hayata geçirerek sınırlarını seyahatseverlere yeniden kapatması nedeniyle büyük bir darbe aldığı vurgulandı. I A T A, Eylül ayında küresel yolcu talebinin geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yetmiş üç daha az olduğunu duyurdu. Ağustos ayındaki azalma geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yetmiş beşti. Kargo operasyonlarındaysa bu yılın Eylül ayındaki talep geçen yılın aynı dönemine göre sadece yüzde sekiz daha az. Bu da sektördeki tek sevindirici haber gibi görünüyor. Çin ve Rusya'daki gelişmelere bağlı olarak iç hat pazarlarında durum daha iyi gidiyor olsa da yerel uçuş trafiği toplam trafiğin üçte birinden biraz fazlasını temsil ediyor. Bu nedenle genel bir toparlanma yaşanabilmesi için iç hat pazarındaki canlanma yeterli görünmüyor. Dünya çapında yaklaşık üç yüz havayolunu temsil eden I A T A, bu yıl uçakla seyahat eden bir nokta iki milyar yolcu arasında yalnızca kırk dört potansiyel kovid on dokuz vakası bulaşması tespit edildiğini, bunun da yirmi yedi milyon yolcuda bir virüs bulaşma ihtimali olduğunu iddia ediyor. I A T A'nın bu görüşü, kovid on dokuzun uçuşta yayılma riskinin imkansız olmasa da çok düşük olduğunu söyleyen Dünya Sağlık Örgütü tarafından desteklendi. Ancak literatürde yayınlanan bilimsel çalışmalar, yolcular arasında enfekte durumunun raporlanmamış olması virüsün uçuşta geçmediği anlamına gelmez görüşünde birleşiyor. Öte yandan hem Dünya Sağlık Örgütü hem de I A T A, uçan enfekte yolcu sayısını sınırlamak için uçuş öncesi Covid testi yapılmasını tavsiye ediyor. I A T A karantina şartlarının kaldırılarak her yolcuya zorunlu olarak uygulanan bu test sonuçlarının tüm ülkeler tarafından kabul edilmesinin bir standart haline gelmesi gerektiğini düşünerek konuyla ilgili Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü I C A O'yu göreve çağırıyor. Mitsubishi, Japonya'nın ilk bölgesel yolcu uçağı SpaceJet projesini dondurma kararı aldı. Geliştirilmesi için on iki yıl ve dokuz buçuk milyar dolar harcanan Japonların yerli yolcu uçağı projesi için alınan bu karar hayal kırıklığı yaratırken Ülkenin en büyük uçak üreticisi Mitsubishi, bunun yerine yüksek karlılık potansiyeline sahip yenilenebilir enerji projelerine ve diğer ticari girişimlere odaklanmayı planlıyor. Japon hükümetinin ülkedeki havacılık endüstrisini başta Boeing olmak üzere diğer imalatçıların ürettiği uçaklar için parça tedarik etmenin ötesine geçirmeyi umduğu için iki bin sekiz yılında Mitsubishi Regional Jet adıyla başlatılan proje daha sonra SpaceJet olarak yeniden adlandırılmıştı. SpaceJet'in başlangıçta otuz iki sipariş veren lansman müşterisi A N A Hava Yolları'nın filosunda hizmete başlaması planlandı. Ancak teknik sorunlar ve tasarım aksaklıkları ilk teslimat tarihini tam altı kez erteledi. Mitsubishi, Japonya'nın ikinci Dünya Savaşı'nda kullandığı Zero savaş uçağını geliştirdi ve ülkede havacılık endüstrisinin öncüsü olarak görülüyor. Japonya'nın en son geliştirdiği yolcu uçağı olan Turboprop Y S on birin üretimi bin dokuz yüz yetmiş üçte durduruldu ve projeden elde edilen bilgi birikimi geleceğe aktarılamadı ve kaybedildi. Şirket sıfırdan yeni bir uçağın yapımı ile ilgili yaklaşık bir milyon parçayı tedarik etmek ve yönetmek için mücadele ederken aynı zamanda yeni nesil yolcu jetleri geliştirmek için yola çıkan Brezilyalı Embraer'le kıyasıya bir rekabete girdi. Ancak iki bin on sekizde ilk uçağı teslim etmeyi başaran Embraer yarışı kazandı ve bu gelişme Japonlar için ölümcül bir darbe oldu. Koronavirüs kriziyle Mitsubishi önce Mart ayında A B D Hava Yolları'ndan sipariş alabilmenin anahtarı olarak görülen SpaceJet'in yeni varyantı için yaptığı planları askıya aldı. Hafta içinde ise tüm SpaceJet projesinin dondurulduğunu açıkladı. Mitsubishi'nin aldığı bu kararla ticari havacılık endüstrisindeki tüm işlemlerin yarısı askıya alınmış oldu ve böylece bir nokta on beş milyar dolar maliyet tasarrufu sağlanacağı belirtildi. Mitsubishi kararı açıklarken bölgesel jet için nerede olduğumuzu gözden geçirmek, iyileştirmeler yapmak ve projenin yeniden başlatılmasını değerlendirmek için çalışacağız bilgisini verse de uzmanlar SpaceJet hayalinin tamamen bittiği görüşünde. Mitsubishi maliyetlerini azaltmak için yurt dışındaki tesislerden iki bin kişinin de işten çıkarılacağını duyurdu. A üç yüz seksen filosunu operasyondan çekme kararı alan hava yolları arasına katılan Etihad Hava Yolları, filosundaki bir Airbus A üç yüz sekseni süresiz olarak storage koşullarına alınmak üzere Fransa'nın Tarbes kentindeki uçak mezarlığına gönderdi. iki bin on dört yılında Etihad'a teslim edilen altı yaşındaki uçak havayolunun filosuna katılan ilk A üç yüz seksendi. Son ticari uçuşunu yirmi iki Mart'ta Sydney'den Abu Dhabi'ye gerçekleştiren uçağın yaptığı son uçuşsa Abu Dhabi'den Tarbes'a yaptığı altı saat kırk dört dakikalık uçuş oldu. Etihad A üç yüz seksen filosunun planlanandan erken emekli edileceğini açıklamış ve A üç yüz seksen uçaklarının hiçbirini uçuş programına dahil etmemişti. Portekizli charter havayolu Hi Fly, filosuna ikinci el A üç yüz seksen katan ilk havayolu olarak dünyanın on beşinci A üç yüz seksen operatörü olmuştu. Singapur Hava Yolları'nın emekli ettiği A üç yüz sekseni dört Temmuz iki bin on sekizde filosuna katan havayolu daha üç yıl bile olmadan A üç yüz seksenin filodan çıkarılacağını hafta içinde duyurdu.
Hi Fly iki bin yirmi bir yılı için A üç yüz seksenin kiralama süresini uzatmama kararının Covid on dokuz nedeniyle jumbo jetlere olan talebin önemli ölçüde azalması olduğunu açıkladı. Hi Fly filosuna A üç yüz seksen yerine Airbus A üç yüz otuzlar katılacak. Uçağı filosuna kattıktan sonra mercan resiflerini kurtarın sloganını da içeren özel bir boyama yaptıran Hi Fly, Süper Jumbo'su ile üç yıl içinde dünyanın dört bir yanında milyonlarca insanı taşırken tüm dünyaya da çevresel mesajlar vermişti. Hi Fly'ın A üç yüz sekseni Türkiye'de daha önce iflas eden Thomas Cook'un mağdur yolcularını ülkelerine götürmek için Dalaman'a, çok kısa bir süre önce de yakıt ikmali için İstanbul Havalimanı'na inmişti. Airbus tarafından hava yollarına sunulan A üç yüz seksenin kargo versiyonu olmadığı için Hi Fly pandemi döneminde koltukları sökerek özel kargo operasyonları için A üç yüz sekseni kargo uçağı olarak kullanan ilk havayolu da olmuştu. İspanya'nın Hava Trafik Yönetim Otoritesi ENAIRE, iki bin yirmi ikide Barcelona ile Santiago de Compostela şehirlerinde uçan taksilerin faaliyetlere başlayacağını resmen duyurdu. Pandemi sonrası turistlerin şehirleri havadan keşfetmesi için yeni bir fırsat sunması ile birlikte şehirlerin sokaklarındaki tıkanıklığın da ortadan kaldırılması hedefleniyor. ENAIRE şu anda insanları kentsel ve yarı kentsel alanlar arasında taşımak için uçan taksilerin yaygın kullanımıyla şehir içi paket teslimatlarda insansız hava araçlarının kullanımı üzerinde çalışan Avrupa Birliği'nin finanse ettiği Horizon iki bin yirmi isimli iki projenin de katılımcısı durumunda. Her iki projenin de amacı iki bin yirmi ikide Avrupa'da hava taksilerin aktif hale gelebilmesi. Kentsel mobilitenin üçüncü boyuta yani hava sahasına da taşınması gerektiğini düşünen İspanyollar bunu verimli ve sürdürülebilir şekilde yapmanın yollarını arıyor. Hava taksilerin nasıl çalışacağı veya uçuş testlerinin nasıl yapılacağı hakkında henüz net bir bilgi yok. Ancak İspanya semalarında daha önce hava taksi prototipleri görülmüştü. Temmuz iki bin on dokuzda İspanyol teknoloji şirketi Tecnalia, pilotsuz tek kişilik hava taksi projesinin prototipini uçurdu. Yolcunun yüküyle birlikte yüz elli kilograma kadar izin veren tasarım, yüz ila üç yüz metre arasındaki seyir irtifasında on beş dakikada on beş kilometreye kadar mesafe kat edebiliyor. Türk Hava Yolları iki bin yirmi yılının üçüncü çeyreğine ilişkin finansal sonuçlarını kamuoyu aydınlatma platformuna bildirdi. Buna göre şirket üçüncü çeyrekte dokuz yüz kırk altı milyon lira net zarar açıkladı. Şirketin yılın ilk dokuz ayındaki toplam konsolide net zararı ise beş milyar iki yüz üç milyon liraya ulaştı. T H Y iki bin on dokuz yılının üçüncü çeyreğinde üç milyar yedi yüz yedi milyon lira net kar açıklamış. iki bin on dokuzun ilk dokuz aylık sürecinde ise iki milyar beş yüz seksen yedi milyon liralık net kar rakamına ulaşmıştı. Türk Hava Yolları'nın üçüncü çeyrek zararı analistlerin beklentilerinin altında gerçekleşti. Yılın üçüncü çeyreğinde bir nokta kırk iki milyar lira zarar açıklanmasını bekleyen uzmanlar, T H Y'nin zararının düşük olmasında yedi yüz doksan üç milyon liralık ertelenmiş vergi gelirinin önemli rol oynadığını düşünüyor. Geçen yılın aynı döneminde şirketin bilançosunda sekiz yüz otuz bir milyon liralık ertelenmiş vergi gideri söz konusuydu. Ayrıca uçak ve motor alımlarına ilişkin hibe kredi gelirleri de zararın azalmasında etkili oldu. iki bin on dokuz yılının üçüncü çeyreğinde kırk üç milyon lira olan uçak, motor ve diğer alımlara ilişkin hibe kredi gelirleri bu yılın üçüncü çeyreğinde iki yüz seksen dokuz milyon liraya yükseldi. Öte yandan yılın üçüncü çeyreğinde iki yüz yirmi dokuz milyon lira olan sigorta, tazminat ve ceza geliri de net zarar rakamını azaltmaya yardımcı olan bir başka kalem oldu. Yılın üçüncü çeyreğinde Türk lirasının dolar karşısında gösterdiği yaklaşık yüzde on üçlük gerilemenin de Türk Hava Yolları bilançosu üzerinde baskı yarattığı düşünülüyor. Şirketin bu yılın üçüncü çeyreğinde net satışları bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde elli bir düşüşle on bir milyar lira olarak kaydedildi. T H Y'nin üçüncü çeyrekte birim yolcu getirisi dolar bazında yüzde on nokta beş azalırken birim giderleri ise yüzde elli dört arttı. Yakıt dışı giderlerde ise yıllık artış yüzde yetmiş dokuz oldu. Şirketin net borcu çeyrek esnasında seksen yedi milyar liradan yüz dokuz milyar liraya yükseldi. Almanya'nın milli havayolu Lufthansa da yılın üçüncü çeyreğinde iki milyar euro zarar ettiğini açıkladı. Böylece havayolunun yılın dokuz ayındaki toplam zararı beş nokta altı milyar euroya ulaştı. Alman havayolu geçen yılın aynı döneminde bir nokta iki milyar euro kar açıklamıştı. Pandemi sürecinde iflastan kurtulmak için Alman hükümetinden dokuz milyar euroluk destek paketi alan Lufthansa, üçüncü çeyrek rakamlarıyla yeni bir destek paketine daha ihtiyaç duyduğunu da açıkladı. İspanya'nın milli havayolu Iberia, pandeminin ardından yolcu uçaklarını kargoya dönüştüren havayolları listesine adını yazdırdı. Havayolunun dönüşümünü tamamlayan ilk A üç yüz otuzu Los Angeles'tan Madrid'e uçtu. Uçağın bu iki şehir arasında haftada dört kargo uçuşu yapması planlanıyor. Uçakların yolcudan kargoya dönüşüm trendinin startını Mayıs ayında Lufthansa C E O'su Carsten Spohr vermiş, arkasından K L M, Swiss, Ethiopian, Qantas, Air Canada, Avusturya Hava Yolları, Cathay Pacific, Delta Airlines ve United gibi havayolları takip etmişti. Pek çok havayolu yolcu uçaklarının koltuklarının üzerine koyduğu kolilerle, hatta koltukları sökerek kargo operasyonları yapmaya başlamıştı. Önümüzdeki aylarda hava kargo talebinde bir artış bekledikleri için bu adımı atan Iberia yöneticileri, pazar taleplerine her zamankinden daha iyi uyum sağlamaları gerektiği görüşünde. Bu adımların personelin aktif göreve devam edebilmesini sağlamak ve gelir akışının çeşitlendirilmesine yardımcı olmak için atıldığı belirtiliyor. Dönüşüm sürecinde kargo alanlarının koltukların sabitlendiği zemin raylarına tutturulduğu ve yeni konfigürasyonla yüz beş metrekare alan ve on sekiz bin kilogram ek taşıma kapasitesi sağlandı. Covid on dokuz salgını nedeniyle eski günlerini arayan havayolu şirketleri yeni çözümler aramaya devam ediyor. Pek çok farklı havayolu uçmayı özleyen yolcuları için başlangıç ve bitiş noktası aynı meydan olan birkaç saatlik özel uçuşlar düzenliyor. Bu trendin son temsilcisi olan Tayland'ın milli havayolu Thai Airways de sıra dışı bir özel uçuşa hazırlanıyor. Hiçbir yere uçuş konseptini farklı bir boyuta taşıyan havayolu, dindar vatandaşlara yönelik özel bir sefer planladı. Bangkok Suvarnabhumi Havalimanı'ndan kalkan bir uçak, ülkedeki otuz bir şehirde yer alan doksan dokuz tapınak bölgesinin üzerinde uçacak ve üç saat sonra kalkış yaptığı meydana geri dönecek. Böylece yolculara uçakta ibadet imkanı sunulacak. Bu özel uçuş için business class biletler iki yüz kırk sekiz eurodan, ekonomi biletlerse yüz kırk dokuz eurodan satışa çıkarıldı. Öte yandan pandemiden ciddi şekilde etkilenen ve Mayıs ayında iflas koruma başvurusunda bulunan Thai Airways otuz dört uçağını satışa çıkardı. Satış listesine konulan uçaklar arasında on adet Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz, altışar adet Boeing yedi yüz yetmiş yedi iki yüz, yedi yüz yetmiş yedi üç yüz, Airbus A üç yüz kırk altı yüz, üç adet A üç yüz kırk beş yüz, iki adet Boeing yedi yüz otuz yedi dört yüz ve bir adet Airbus A üç yüz altı yüz bulunuyor. Havayolu uçakları alıcılarına en geç iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinde teslim etmeyi planlıyor. Covid on dokuz kriziyle boğuşmaya devam eden A B D'li havayolu Delta, filosundaki Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçaklarının tamamını yirmi yıllık hizmetin ardından resmen emekli etti. Delta'nın yedi yüz yetmiş yedi ile yaptığı son ticari uçuş beş saat yirmi dakika süren New York-Los Angeles uçuşu oldu. Filosunu basitleştirmek, maliyetleri azaltmak ve müşteri deneyimini iyileştirmek için harekete geçen Delta, önümüzdeki beş yıl içinde üç yüz seksenden fazla uçağını emekliye ayırmayı planlıyor. Bunların iki yüzünü önümüzdeki on iki ay içinde emekli edecek. Filoyu basitleştirme adımıyla uçuş ekiplerinin eğitim maliyetlerinin düşmesinin yanı sıra yedek parça satın alım ve bakım maliyetlerinin de azaltılması hedefleniyor. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri filosunda yedi yüz yetmiş yedi uçuran Delta, artık ultra uzun mesafeli rotaları için Airbus A üç yüz elliye odaklanacağını açıkladı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.